Evet,
Türevlerinde
Vakarı da alırsa hocam içine belki
seçelim. 9 taneymiş.
vakarı da almıştır.
En'am suresi 25. ayet bizim ayetimiz. İsra suresinde gördük demin bu ayeti, ekinne.
Ama birlikte alıyor gene, ben o ilgi çekici.
Evet. Kehf suresinde yine bu ayeti demin gördük. İçinde ekinne geçiyor. Lokman suresi bu ayeti görmemiştik. وَاِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا, ona ayetlerimiz okunduğunda diye bir onadan bahsediyor. Önceki ayette tanımlanmıştır. Ona ayetlerimiz okunduğunda وَلَّا مُسْتَكْبِرًا, çekip gider hem de büyüklenerek. كَأَنْ لَمْ يَسْمَعْهَا, sanki duymamış gibi. Bu duyduğunu ifade ediyor. Bu duyduğu dönemde demek ki olan bir şey. كَأَنَّ فِي اُذُنَيْهِ وَقْرًا, sanki kulağında ağırlık varmış gibi. Böyle dediğine göre Cenab-ı Hak şu halde, şu an itibariyle bu kişinin ne kulağında ağırlık var ne de işitmiyor değil. İşitiyor ve kulağında da ağırlık yok.
İlginçlik bu hocam.
Müstekbir davranarak, büyüklenerek sırt dönüyor. Ama bu sırt dönüşü ve bu müstekbir davranışı neticesinde yaşayacağı şey nedir? Bu artık bu imtihandan da çıkarılacak. Artık kulağı içerisinde gerçekten ağırlık var edilecek ve işitmesi artık sonlandırılacak.
Şeye ben lehum kulubun la yefkahune biha
Çünkü Allah Azze ve Celle diyor ki وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ.
la esma.
Onlarda Allah hayrı bilseydi onlara duyururdu. Hayır olmadığını bildi, test etti. Hayırsızlıklarını ortaya koydular. Kötülüklerini ortaya koydular. Cenab-ı Hak da artık onlara işittirmiyor.
Burada kulakları sağlıklı ama sağlıksız davranır.
Burada
Ve hum kulubun la yefkahune biha ve lehum a'zanun la yesma'une biha.
evet, kullanmadıkları, değerlendirmedikleri. Fussilet suresinde bu demin baktığımız, buna bakmamıştık ama vaktimiz doldu. Çok var mı bakmadığımız? وَتُوَقِّرُوهُ diğer başka bir kelime. فَالْحَامِلَاتِ وِقْرَ bu da başka. Vakar bu da başka. O zaman bir tek o ayet, ona hemen kısaca bakıp Fussilet 44. ayet. Biz onu acemce bir Kur'an kılsaydık derlerdi ki keşke ayetleri açıklansaydı diye. E'acemiyyun ve Arabi, hiç acemce araba gider mi derlerdi. Kul huve, de ki o lillezine amenu, iman edenler için, yani acemiyle, Arabıyla, Türküyle, yeter ki iman ediyor olsun.
Güzel olan
Evet, huden ve şifa, hidayet ve şifa kaynağıdır. Bu demek istiyor ki Türkler için de hidayet ve şifa kaynağıdır, Japonlar için de. Yeter ki emn sürecini, yani gerçek bilginin peşinde koşan, emniyet arayan kimseler için Allah Azze ve Celle iyi hayatından çıkarıp kendisini tehlikeye atanlara değil, Yaradan'ın varlığını itiraf edip emniyet arayanlara Kur'an hidayet yollarını sunar. Emniyet yollarını sunar. وَالَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ, iman etmeyenlere gelince, demek ki ayırt edici kriter iman edip etmemek. Bu da körü körüne bir bağlılık değil, her seferinde vurguluyorum. O deminki araştırma, inceleme, yoklama, gerçeğin peşinde yürümeyle bağlı. Dolayısıyla da emniyet ve esenlik arama, doğrusunu arama güdüsü insandan gelen. Ancak bundan uzak duranlar, doğru bilgiyi istemeyen, gerçek bilgiden uzaklaşan, gördükçe üstünü örtüp kapatan yani kafirler, bunlar fi âzânihim vakrun ve huve aleyhim âmâ. Bunların kulakları üzerinde, kulakları içinde bir ağırlık vardır ve onlara karşı da bu köreltilmiş durumdadır. Ve huve aleyhim âmâ. Bunlar ulaike yunadevne min mekânin ba'id. Bunlar uzaktan çağrılıyormuş gibidirler. İman etmediği zaman, imandan nasiplenmediği zaman akıbeti bu. Ses kısılıyor, uzaklaşıyor, ağırlaşıyor vesaire. Kulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin.